Merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olan UYAP Ceza Mahkemeleri ekranının ilk videosunda birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere ceza mahkemelerine özel bir ekranı anlatacağım. Gelen giden evrak, iş akış şablonu düzenleme. Şu an ekranımız boş geldi arkadaşlar. İş akış şablonu düzenleme pratikte çok kullanılmayan ancak özellikle heyet mahkemeler, 1/2, 1/3 mahkemeler için çok kullanışlı bir ekran. Ekran ne işe yarıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz mahkemelerde çeşitli nedenlerle onay kutusunda asıl hakim ve heyetinizin dışında başka hakimlerimiz, başkanlarımız, üyelerimiz bulunmaktadır. Bunların içerisinden ilgili hakimleri seçmek durumunda kalıyoruz. Şuradan herhangi bir müzekkere açayım. Evet, müzekkere ekranımızı açtık. Bazen evrakları açtığınızda hakim atanmayan dosyalarımız da olabiliyor. Onay listesi şu şekilde boş gelebiliyor. Veya yanlış hakim seçili olarak geliyor. Heyet de olabilir bu. Bu gibi durumlarda ilgili evrak şablonlarına onay kutusu tanımlayacağız. Ve bunu da onay listesi düzenle bölümüne girmeden şuradaki arama butonuna yazarak onay kutusumuzun kısa yol ismini yazarak buradan çağırıp otomatik olarak seçeceğiz. Pratik bir hızlı bir seçim olacak. Dikkat ediyorsanız şu kısımda sadece kişi arama yazmıyor. Bakın kişi iş akışı arama yazıyor arkadaşlar. Burada sadece isimleri arattırmıyoruz. Bu ekrandan oluşturacağımız iş akışı şablonlarında arayarak buraya otomatik yansımasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz hemen nasıl yapıldığını gösterelim. İş akış şablonu düzenleme ekranımızı açtık. Gelen giden evrak, iş akış şablonu düzenleme. Sırayla gidelim. İş akışı adı. Buraya isim veriyorsunuz kısa yolumuza. İsim de yazabilirsiniz, rakam da yazabilirsiniz. Mesela 1/2, 1/3 mahkemeler için işte teklere bakan hakimimize 1, yani çiftlere bakan hakimimiz için 2 diyebilirsiniz. Hani uzun uzun yazmak yerine sadece 1 ya da 2 yazdığımızda o ilgili hakim ya da heyet gelecek. Buradan 1 diyelim. Yani 1/2 hakim olduğunu varsayarak teklere bakan hakimimiz için ben kendime iş akışı oluşturacağım. Burada şablonlar var arkadaşlar. Tek dezavantajı ekranın bir defaya mahsus kullandığınız, genel olarak kullandığınız evrak şablonlarını buraya atmanız gerekiyor. Sonrasında güncelleyebiliyorsunuz. Ekleme çıkarma yapabiliyorsunuz. Yeni şablon oluşturduğunuzda. Buradan bir şablon arayalım. Muhabereyi yapalım. Buradaki muhabere evrakını seçtim. Ana şablonumuz. Genel evrak, muhabere evrakı giden seçtim. Şuraya attım. Yine genel karar müzekkereyi atabiliriz. Şu şekilde genel karar müzekkereyi de ekleyelim. Bakın iki şablonumuzu attık. Şablonumuza isim verdik. Hangi şablonlarda kullanılmasını istiyorsak onları sağ tarafa şuradaki ok yardımıyla attık. En son kısımda da onay listesi düzenle. Burada onay listesini düzenliyorum arkadaşlar. Şu an hakim rolünde iki hakimimiz var. Ben hangi hakim teklere bakıyorsa o hakimimizi sağ tarafa atıyorum. Bakın buraya attım. Şu anda şablonumuz hazır. Hangi şablonlarda çalışacağını seçtik. Hangi hakimin gelmesini istiyorsak onu yazdık. Bu heyet de olabilir arkadaşlar. Burada eğer ağır cezada çalışıyorsanız bunu heyet olarak ekliyorsunuz. O kadar. İsmini de verdik. Artık kaydet dediğimizde iş akış şablonumuz kaydedildi. Bakın yukarıya iş akışının adı 1, ne zaman yapıldı ve kim yaptı burada yazıyor. Şimdi ekranımızı açalım. Muhabereye yapmıştık. Hemen bir muhabere evrakı açıyorum. Evet, muhabere evrakımızı açtık. Şu şekilde boş da gelebilir. Başka bir hakim de gelmiş olabilir arkadaşlar. Şu anda ben ilgili şablonu seçtikten sonra şu kısma, arama kısmına tıklıyorum ve ismini vermiş olduğum şablonu yazıyorum. Bakın 1 yapmıştık. 1 dediğimde en üstte kırmızı renkli olarak bakın 1 yazan iş akış şablonu kırmızı renkli yazıyor. 2 kişi var diyor onay kutusunda. Kimlerin olduğu da üzerinde beklediğinizde yazıyor. Bunu sadece tıklıyorum arkadaşlar bakın.
Seçmiş olduğum roller buraya otomatik olarak geldi. Yine tekrar tıklıyorum, bakın şu şekilde hızlı bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bunları tüm yapacağınız müzekkereler için, kullanmış olduğunuz müzekkereler için yapıyorsunuz. Çift heyet mahkemeler de olabilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İş akış şablonlarımızı oluşturduk. Güncelleme kısmından da bahsedelim biraz. Şablonu oluşturduk. Bütün şablonlarımızı da bu kısma attık. Yeni bir şablonu eklemek istiyorsak şu listede hangi iş akışını güncellemek istiyorsanız onu tıklıyorsunuz bir defa. Sonra çıkarmak veya eklemek istediğim şablonu şuraya emniyet fezleke diye bir şablonumuz var. Bunu ekledim. Bu sefer güncelle diyorum. Bakın güncelledim. Artık şablonum güncellendi. Bir şablon daha eklendi buraya. Onay kutusunu değiştirmedim. Yine onay kutusunu güncelleyelim. Diyelim ki hakimimiz izne gitti veya rapor aldı. Dolayısıyla geçici hakimler bakacak. Ben bu şablonumu yine geçici hakimler için de günlük veya haftalık olarak değiştirebilirim. Yerine bakacak olan hakimimizi buradan ilgili şablonumuzu tıklıyorum. Şablonları değiştirmiyorum. Sadece onay listesi bölümüne gelip izne ayrılan hakimimizi kaldırıyorum. Yerine bakan hakimi geçici olarak buradan güncelleme yapıyorum. Bakın şöyle. Sonra da yine güncelle diyorum. Hakimimiz tekrar döndüğünde de bu onay kutusunu tekrardan güncelleyip kullanmaya devam edebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iş akış şablonu düzenleme ekranımızın kullanımı bu şekilde. Bu kullanımı sizler kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Dediğim gibi 1/2 bir mahkemede tek hakimler için bir isminde bir şablon oluşturup yine 2 isminde de diğer hakimi yapıp onay listesinden çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Heyet mahkemeler için kullanabilirsiniz. Çift heyet mahkemeler için olabilir. İkiden fazla üyesi olan ağır ceza mahkemelerinde üyeler sürekli değişiklik gösterilebilir. Duruşmalarda, müzekkerelerde tüm şablonlar için ekleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu an için bu ekran sadece ceza mahkemeleri ekranlarında mevcut. Hukuk mahkemelerinde ve diğer birimlerde kullanılması için sizler de UYAP'tan portal ana sayfadan şu kısımdan hemen gösterelim.
Değerli arkadaşlar, ana ekranda şurada UYAP geliştirme önerileriniz diye bir buton var. Burayı tıkladığınızda buradan ilgili modülü seçiyorsunuz. Diyelim hukuk mahkemeleri için bunu talep edelim. Buradan seçiyorsunuz bilgi işleminizi. Önerinizi yazıp, telefonunuzu yazıp ve konu başlığıyla beraber şu kısımları doldurup gönder dediğinizde ekran görüntüsü de ekleyebiliyorsunuz, resim de ekleyebiliyorsunuz. Gönder dediğinizde talebiniz bağlı bulunduğunuz Bilgi İşlem Müdürlüğü'ne düşüyor. Onların da onaylamasıyla birlikte Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'ne 3 ayda bir yapılan UYAP güncellemelerine talep olarak iletilmiş oluyor arkadaşlar. Ceza Mahkemeleri serisinde videolarımız devam edecek değerli arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.